Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar, CAPEPS Games kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün de Mad Games Tycoon iki ile beraberiz. Arkadaşlar bu oyun e, oyun yapma oyunu. Aynen. <laughs> Birazcık değişik gelebilir ama biz bunda oyun yapıp e, sonradan satacağız. Öyle şirketimizde İtalya'da yapalım. Orta başlangıç yılı bin dokuz yüz yetmiş altı, oyun yılı, oyun hızı en son tamam. Oyun hızı normal. Rakiplerin sayısı yetmiş bir. Tamam. Başlayalım. Ee, vücut şekli, vücut şekli, vücut şekli iyidir ya. Böyle. Saçta şöyle dazlak mı yapsak? Böyle iyidir hocam. Gözlük, gözlüklü yapalım ya. Sakal. Oo. Bizim yan komşu Muhittin abiye benzedi böyle. Neyse. Ten rengi şöyle iyidir. Oo, sarı. Sarı severiz. Sarı severim, güzel. Üst rengi valla şöyle. Modadan anlamadım ne kadar belli değil mi? Altıda pantolon. Ha, turkuaz yapalım ya. Aynen. Şöyle iyidir ya. elli beceri puanı. Beceri puanlarımızı da atalım madem. Şöyle hepsine verelim hatta. Ya ortalama başlayalım ya hepsiyle ilgili. E, C E O karakteriniz motivasyonu kaybetmez. Motivasyon, e, yıldız tasarımcı. Yıldız tasarımcılar üzerinde çalıştıkları oyunlar için beklenti yaratırlar. Bir dakika, bunu onu kaldıramıyor muyuz? Hmm. Tükenmez. Çalışanların molaya ihtiyacı yoktur. Bu da güzel. Hatasız çalışanlar asla hata oluşturmaz. Yetenekli çalışanlar daha hızlı öğrenir. He, kritik çalışma sonuçları önemli ölçüde daha sık görülür. Şanslı. Bu sportif çalışanlar daha hızlı hareket eder. Tertipli. Tertipli çalışanlar pislik ve çöp yapmazlar. Tıbbi mucize. Güçlü bir bağışıklık sistemine sahip çalışanlar asla hastalanmazlar. Bak bu güzelmiş. Bunu alalım. Demir. Bu çalışanlar mesai saatleri içinde tuvalete gitmezler. Yani bence gerek yok yani tuvalete gitmeye. Niye hocam? Yani gerek yok. Bu şekilde iyidir ya. Aynen. O zaman Mad Games Tycoon iki. İyi eğlenceler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ha, arabayı ne yapacağız? Ha, arabayı satıyoruz. Ürünü sat. Sattık. Ürünü sattık. E, o da inşa et geliştirici. Geliştirici. Geliştirici yapalım o zaman. Buraya şöyle dörde beşlik bir yer yeterli olur sanırım. Kapıyı, kapıyı şöyle yapalım. Bir tane de pencere. Şöyle. Aynen. Tamam. Çalışma masası. Hmm, çalışma masasını şöyle yerleştirelim. Sen de şöyle gel. Başka bir tane de şöyle şuraya karşıya yerleştirebilirsek çok iyi olacak. Ha, kapı var diyor orada. Ama kapı da yani o kadar şey yapmaz herhalde ya. Almıyor. Kapı var diyor. Peki o zaman şöyle şuraya yerleştirelim. Aynen. Bir tane de şuraya. Tamam. Denk. Denk. Çalışma masası yeter ya. Dolap atsak mı ki? Bir tane dolap atalım hadi. Böyle şu köşeye. Aynen. Başka küçük dolaba gerek yok ya. T V de koymayalım şimdilik. Çöp kutusu şöyle masanın yanına. Aynen. Susabili araya girer mi ki o susabili? Şöyle şu araya sokalım ya. Girmiyor mu? Alırsın be. Almıyor mu? Tüh. O zaman şöyle şu köşeye atalım ya. Aynen. Bir tane susabili oraya. Ecza dolabı. E. Orada kapı var diyor. Orada da başka bir şey var diyor. Ne yapacağız? Nereye atacağız bu ecza dolabını? Şuraya alsak. Şöyle. Aynen. Bir de şeyden ısıtma cihazı. Isıtma cihazını nereye koyacağız? Hmm. Buraya alırsın be. Ha? Bir dakika o zaman. Şu Sevil'in evi başka bir yere koysak. Şöyle ortaya bir yere koysam herkes yararlansa. Yani bence daha iyi. Aynen. Şuradan neredeydi o? Bu mu? Bu değil. Hah, ısıtma cihazı. Isıtma cihazını da şöyle şuraya atalım. Aynen.
Tamam. Personel odası ve tuvalet. Anladım. O zaman şöyle bir durduralım oyunu. Bir tane personel odası. Bir tane de tuvalet yapalım. O zaman tuvaleti şu köşeye yaparsak iyi olur ya. Tuvalet. Şöyle. Aynen. Kapıyı da şöyle ver. Pencere değil, kapı. Aynen şöyle. İdeal. Tuvalet. Bir tane şu köşeye. Bir tane onun yanına. Aa, geriye de gidebiliyormuş. Ben bunu çok ileriye koymuşum. Hmm. Onu düzeltiriz ya. Bir saniye. Böyle. Aynen. Başka. Bir dakika, bu değil. Oda, oda. Oda eşyaları. Aynen. Çöp kutusu. Şuraya bir tane çöp kutusu. Sonra bir tane lavabo buraya. Şöyle şuraya. Aynen, bir tane oraya. Bir tane daha. Yanına. Aynen. El kurutma şuraya alıyor mu? Ha, yan tarafını aldı. Peki, o da güzel. O zaman yani şöyle şuraya. Aynen. Güzel. Çöp kutusu var. Su sebiline gerek yok. Eczacı dolabı koymaya gerek var mı ya? Yani bence yani tuvalete eczacı dolabı koyalım ya. Ama nereye koyacağız? Şuraya alır mı? Pencere var diyor orada. Gerek yok ya eczacı dolabı tuvalete. Çiçek, bitki, bitkiyi de şöyle ortaya koyalım madem. Aynen, mesaj verelim. Çalışmazlarsa yani artık anlayan anladı. Ee, şimdi ben şöyle odayı düzelttim, hatta göstereyim. Şöyle birazcık odayı düzelttim. Ee, kayıtta da bir sıkıntı olmuş herhalde birazcık. Ee, bazı yerleri almamış. İlk oyunumu Sumit'in Maceraları diye yapıp şu anda üretmeye başladım.
Aynen şu anda da geldi zaten kendisi. kırk dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk beş. Güzel gibi duruyor. Ama bak çok. Bak çok kanka, geliştirmeye devam edelim. Sen onu geliştirmeye devam et. Ben de şuradan personel bakayım. Birkaç kişi daha alalım. Ses sanatçısı. Ee, teknisyen. Bir tane teknisyen aslında hiç fena olmaz. Aynen. Gel ablam sen şöyle. Aynen. Buraya gelsen. Bir kişi daha alabilir miyim? Rica etsem. Bir kişi daha araştırma, ses sanatçısı, ofis çalışanı. Ofis çalışanı almamız lazım herhalde ya, ama bunu bak. Bu karakter biraz daha iyi diğerlerine göre. Bunu da alalım buraya. Başka şu anlık bir tane daha alalım hatta. Ee, müzik ve sesten alalım bunu da. Boris Silvia abimizi şöyle bıraktım. Oyunu geliştirmeye başlasınlar bakalım. Hmm. Bunun hızına tıklayın. Anladım. E tamam, hızı da şu anda zaten. Bitene kadar bekleyin. Tamam. Zaten bitti gibi bir şey. Aynen. Şu anda bitti. Geliştirmeyi bitir. Ee, yayıncı ara. Pazar gücü aslında Epic Wire'ın pazar gücü biraz daha yüksek ama Middle'ın da pazar gücü düşük olmasına rağmen bu e, beceriyle ilgili olduğu için ben buna vermeyi istiyorum. Bakalım oyunumuz kaç puan alacak? Aman, aman hocam. Çok düşük. kırk mı? Hayda. kırk bir. Anladım. İyi peki. İlk oyuna göre aslında fena değil ya. Fena değil. Yani. Güzel de sayılmaz da. O zaman bir oyun daha yapalım ardından. Bir oyun daha yapalım. Şöyle. Yeni oyun diyerek. Bu oyunumuzun ismi de ee, Muhittin abi sen tutmuyorsun, sen bizi batıracaksın ya.
C E O'mu ittim ve ekibi dersek iş başında. Tam katalım birazcık da. Da. Aynen. Ana tür beceri. Ana konu arabalar yaptık az öncekinde. Arabalar tutmadı ya. Kiralık katil yapalım bak. Aynen. Ana platform, ana platform aynı olsun ya. Yine byte'ı çıkartalım. Bunlar son sürüm zaten. Ee, bu sefer ne demişlerdi ya diğerine? Diğerine ne demişlerdi? Ben onu nereden görebiliyorum ki? O zaman şöyle yapalım ya. Sesi biraz daha yükseltelim. Şöyle oynanıştan teknikler dursun da oynanıştan birazcık kısalım. Oyun uzunluğu olsun ya. Oynattırsın. Atmosfere yapalım bu sefer. Atmosfere basalım. Başlangıç dostu ve sıradan oyuncuya daha iyi hitap etsin. O zaman tüm diller zaten seçili. Duraklatma işlevi ve klavye desteğini de koyalım. Tamam. Denk ya. Çıkartalım madem bunu da. Hadi bakalım. Bu oyunumuz nasıl olacak? Bir saniye, geliştirmeye devam et. Bug var. Onlar zaten sıkıntılı hocam. Bir de bug'lı çıkarırsak iyice düşeriz puanla. Eksiden çıkıyor gibi diğer sat, sattığımız oyun, çıkardığımız oyun. Aynen. Eksiden çıktı. Hemen bununla bug'larını silelim. Bunu da piyasaya sürelim. Şöyle e, geliştirmeyi bitir. Yayıncı arayalım. Gene ben middle'a vereceğim bunda. Bak. Kardeş sen biraz daha düşük puan verirsen bana ben başka bir yerlere gidip vereceğim yani oyunu. Ona göre. Evet, evet. Gene aynı herhalde durum zaten. Pek bir şey fark etmedi yani. Hı. Grafikten düşük alıyoruz ya. Grafik ya. Grafik. Grafiği biraz yüksek tutmamız lazım. Anladım. Anladım. Ee, peki.
Nedir bu grafikten çektiğimiz arkadaş? Grafik bizi batırdı. Grafik düşük diyor. Grafik. O zaman bunda grafiğe bir de sanayileşmeden basalım. Grafiğe abanacağız bu tur. Bir de öyle deneyelim madem. Bakalım nasıl olacak. Bir nasıl? Hmm. Tamam, bunlar zaten güzel şu anlık. Yani pek bir oynamaya da gerek yok işin açığı. İşte oynanış değil de şu gra- grafiğe vermemiz lazım madem. Burada grafiği şöyle yüzde otuz beş yapıp oynanış iyiydi aslında da sesten biraz kısabiliriz. Ya sesten kısmayalım aslında ya. Tekniklerden ve ha, grafiği çok düşürürsek oynanıştan biraz düşürelim madem. Grafiğe biraz abanalım. Aynen. Bu şekil iyidir. Duraklatma işlevi ve klavye desteğini de koyalım. Tamam. Hadi bakalım çıkartalım madem. Bunu da. Humit'in maceralarında artış var. Hmm. Çıktım hemen. Geliştirmeye devam et. Geliştirmeye devam edelim. O grafiği de oradan şey, e, bug'ları da temizlersek güzel olacak. Aa, çiçeği suladı, mutlu oldu. <laughs> Bir de tu- tuvalette birazcık donuyorlar herhalde. Tuvalete de bir şey yapmamız lazım. Bir tane kalorifer oraya atsak iyi olur. Dur bir dakika. Bu değil. Isıtma cihazı. Aynen. Şöyle köşeye bir yere bir ısıtma cihazı bir şey. Adamlar işini görürken burada yani şey yapmasınlar. Üşümesinler. Aynen. Bak. Bak ben sizin her şeyinizi düşünüyorum. Hadi birazcık daha şöyle yoğunluk. Birazcık daha tempo. Birazcık daha ilgi şu oyunlara ya. Hadi. Salonda da üşüyorlar. Salon sonu ayarlarız ya. Salonu sonu ayarlarız. Bak bir tane kaldı. O da temizlendi. O zaman geliştirmeyi bitirebiliriz şimdilik. Hadi bakalım yayıncı arayalım. Gene middle'a vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Ha, biraz daha iyi gibi ya. Aynen. Yani bu sefer oynanıştan birazcık sıkıntı çıkartmış. Grafik hala kötü diyor. Hmm. Nasıl yapacağız ya? Nasıl yaparsak nasıl olur? Çok güzel bir soru. Basalım madem.
Büyük kabine girsek acaba nasıl olur? Büyük kabin ee, Siomit'in ve ekibi iş başında. Bunu koy. Hocam ikincisi Siomit'in maceraları. Üçüncüsü de nedir bu grafiklerden çektiğimiz arkadaş? Tamam. Bu kadar. Evet. bin altı yüz. Oo, hayran iyi geldi. Hayran güzel geldi. Ha, ikisi de artışa geçti zaten. Siomit'in ve ekibi. E, Siomit'in maceraları. Aynen. Ha, nedir bu grafikten çektiğimiz arkadaşlar da devam edebiliriz. Bu da yakında zaten. Ama ilk sattığında bak bayağı iyi çıkarttı. Peki bu özellik henüz eklenmemiştir. He, anladım. Anladım. Rapora buradan bakıyorduk herhalde ya. Konular motor özellikleri, oynanış özellikleri, çeşitli destek, tür. He, buradan araştırma yapıyoruz, anladım. Aa hocam yanlışlıkla aldım, kusura bakma. Pardon. Vallahi çok özür. <laughs> Pardon bacım. Pardon. Tamam, devam et sen. Devam et. Aynen. Nedir bu grafiklerden çektiğimizde artışa geçti an itibariyle. O zaman bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz oyunların da gelmesini istiyorsanız oyunuma e, beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ne Siomit'in maceraları. E, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.